Adına villa diye tabir edilen Cezayir genelinde özel işkence evleri kurdu Fransız ordusu. Bir ironi, bir alay olarak da bunların adına villa deniliyordu. Toplamları üç yüzün üzerindeydi arkadaşlar. Bu dönem içerisinde sekiz senedir bu dönem. bir Kasım bin dokuz yüz elli dörtte başlıyor. Temmuz bin dokuz yüz altmış ikide bitiyor. Fransa ile Cezayir F L N örgütü Evian'da bir barış anlaşması imzalıyorlar. Cezayir bağımsızlığını ilan ediyor. Buna da e, Fransa rıza gösteriyor. Olayın o ayrı bir boyutu. Vaktimiz kalırsa geleceğim. Biraz zor. Yani asıl şiddetli olan dönem sekiz senedir. bin dokuz yüz elli dörtten bin dokuz yüz altmış ikiye kadar. Bu dönem içerisinde binlerce Cezayirli kadın direnişçi de Fransız kuvvetleri tarafından esir alınmıştır. Onda dokuzu kadınların işkence görmüş, tecavüze uğramıştır. Artık bu muazzam noktalara ulaşınca Paris'te mukim bulunan Cezayirli Müslümanlar bin dokuz yüz altmış bir senesinin bir pazar günü Paris'te barışçı bir gösteri yaparak Fransız ordusunun Cezayir'deki zulmünü kınamak istiyorlar. Silah yok, saldırı yok. Zaten olması da düşünülemez Paris. kırk bin polis görev aldı bu gösteriyi bastırmak için. Göstericilerin üzerine ateş açıldı. Dikkat edin arkadaşlar, bu Cezayir'in Setif isminde bir şehri değil. Bu batılı devşirmelerin, az önce cevabını verdiğimiz tipte olan gibi batılı devşirmelerin bütün dünya genelinde Paris bugün içinde, o gün içinde Paris onların gözündeki yeri nedir? Biz Müslümanlar için Mekke neyse bu tipler için Paris'te o. Merkezinde kırk bin Fransız polisi silahsız Müslüman Cezayirli göstericilerin üzerine ateş açtı. Kesin rakam bilinmiyor, yüzlercesini katletti Paris'in göbeğinde. bin dokuz yüz altmış bir senesinde. Paris'in ortasından akan Sen Nehri'ne hatta basitçe kurşunlamakla hınçlarını alamadılar. Sağ ele geçirdiklerini ellerinden bağladılar. Suda boğulsun diye Sen Nehri'ne attılar. Sen Nehri'nden onlarca boğulmuş Cezayirli'nin cesedi toplandı. Tekrar altını çiziyorum. Bu devşirmelerin Kabe'si olan, Mekke'si olan Fransa'nın Paris'inin göbeğinde bir pazar günü yaşandı bunlar. Bütün Batı dünyası arkasını döndü.
Vahşetin çapını şuradan anlayın arkadaşlar. bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış iki dönemi dedik. Nüfusu on milyon kişiydi Cezayir'in. Bir buçuk milyonunu katlettiler. sekiz sene içerisinde bir ülkenin toplam nüfusunun yüzde on beşini katlettiler.